Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle on yedi Ağustos iki bin yirmi on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Bugünkü videomuzu sonuna kadar izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu hafta on numarada güzel sonuçlar, güzel rakamlar yakalayabiliriz. Tahminler düşündüğümüz gibi gelirse bu hafta on numarada on ya da dokuz tutturmak içten bile değil. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum. Kanalımıza abone olmayanlar var ise abone olup bize destek olursanız seviniriz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. En son on Ağustos iki bin yirmi on numara sonuçlarına baktığımızda çıkan sayılar iki, yedi, dokuz, on altı, yirmi yedi, otuz bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk sekiz, kırk dokuz, elli bir, elli iki, elli üç, elli sekiz, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış sekiz, altmış dokuz ve yetmiş dokuz sayıları oldu. on bilen çıkmadı. dokuz bilen kırk altı kişi, kişi başına üç bin altı yüz on dokuz T L'nin sahibi oldu. sekiz bilen yedi yüz altmış üç kişi, kişi başına iki yüz yetmiş iki T L yetmiş kuruş. yedi bilen yedi bin dokuz yüz on bir kişi kırk dokuz T L doksan beş kuruş. altı bilen kırk yedi bin dokuz yüz yirmi beş kişi ise sekiz T L altmış beş kuruş. Hiç bilemeyen seksen yedi bin on bir kişi ise altı T L altmış beş kuruş ikramiye kazandı. Geçen hafta sizlere önermiş olduğumuz sayılara baktığımızda da iki, yedi, on altı, yirmi yedi, otuz bir, kırk dört, kırk sekiz, elli üç, elli sekiz, altmış dört ve yetmiş dokuz sayısını doğru bildik. Toplamda on bir tane sayı bilmiş olduk. Vermiş olduğumuz otuz iki tahminden. Bu hafta bu tahminlerimizi biraz daha azalttık. Bu hafta inşallah daha güzel sonuçlar elde edeceğimizi umuyorum.
Geçen haftadan, yani üç Ağustos'tan dokuz tane sayının tekrar etmesi aslında bizler için kötü oldu. Tekrar sayıları olmasa daha fazla sayıda buradan bilebilirdik. Tekrar sayıları olunca tabii ki bizim tahminlerde düşüyor. Şimdi bu hafta on yedi Ağustos tahminlerine ve sizlere önereceğim sayılara geçelim. Sizlere öncelikle tavsiyem ve anlatacağım olay şu olacak. Yeni dönemin şans oyunlarına baktığımızda on numarada bu hafta üçüncü hafta çekilecek. İlk hafta üç Ağustos'ta değerli arkadaşlar yirmiler basamağı, otuzlar basamağı ve yetmişler basamağına baktığımızda üç Ağustos'ta yirmiler basamağından sadece yirmi beş sayısı gelmiş. otuzlar basamağından hiç sayı gelmemiş. yetmişler basamağından ise sadece yetmiş üç ve yetmiş sekiz sayısı gelmiş. Bir sonraki hafta on Ağustos'a baktığımızda ise yirmiler basamağından yine sadece yirmi yedi sayısı, otuzlar basamağından sadece otuz bir sayısının ve yetmişler basamağından ise sadece yetmiş dokuz sayısının geldiğini görüyoruz. Bu hafta on yedi Ağustos'ta yirmiler basamağından, otuzlar basamağından ve yetmişler basamağından çoğunluk sayıların gelebileceğini düşünüyorum ben. Yani sizlere tavsiyem bu çıkmayan sayılardan, işte yirmiler basamağından yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz ve yirmi dokuz. otuzlar basamağından otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz ve otuz dokuz. yetmişler basamağından yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi ve seksen. Toplamda yirmi beş tane sayıdan en az on tane sayı gelebilir diye düşünüyorum ben. Yani yirmiler basamağından dört sayı gelse, otuzlar basamağından yine üç dört sayı gelse, yetmişler basamağından üç dört sayı gelse en az on, on bir, on iki tane sayının bu yirmi beş sayıdan geleceğini düşünüyorum. Sizler de sadece kolonlarınızı yaparken yirmi, otuz ve yetmişler basamağındaki bu sayılardan kolonlarınızı oluşturabilirsiniz. Tutturma şansınızın daha yüksek olacağını düşünüyorum ben.
Bu sayılara, bu yirmi beş sayıya bu hafta yöneliniz. Bakalım kaç tanesi gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Bunların dışında ayrıca size vermiş olduğum tahminlerim olacak. on yedi Ağustos iki bin yirmi on numara tahminlerim, beklediğim sayılar dört, beş, sekiz, on bir, on iki, on dört, on yedi, kırk, kırk bir, kırk yedi, elli beş, elli altı, elli yedi, altmış, altmış iki, altmış altı ve altmış yedi. Toplamda on yedi tane sayı var burada. Eğer ki tekrar sayıları gelmezse, yani geçen haftadan sayılar çıkmaz ise bu on yedi tane sayıdan da yine on tane sayı gelebilir. Belki de on numara bu on yedi sayının içinde değerli arkadaşlar. Bu on yedi tane sayıya yoğunlaşmanızı tavsiye ediyorum. Bu sayılardan kolonlarınıza karıştırıp karıştırıp oynayınız. İnşallah sonuçlar istediğimiz gibi olur. Ben hepinize kolon şansı diliyorum. Hepinize bol şans diliyorum. Ben de yine bu sayılardan kendi kolonlarımı oluşturacağım. Sonuçlar açıklandıktan sonra kaç tane tahminimizin geldiğini hep birlikte göreceğiz. Yani sizlere tavsiyem dediğim gibi bu on yedi tane sayıya arasından karıştırıp oynayınız. Aynı zamanda bu sizlere söylemiş olduğum yirmiler, otuzlar ve yetmişler basamağından da yirmi beş sayıdan, sadece bu yirmi beş sayıdan yine karıştırıp kolonlarınızı oluşturunuz. Hepinize bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayanlar abone olursa çok seviniriz. Bir saniyenizi ayırıp bize destek olunuz. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız.